Bu anki itibariyle kediler, vahşi erkek kediler evde kalmamıştır. Bütün kapılarda çıkarılmıştır. Ama ne yazık ki hamile kaldınız. Sen kalmadın galiba, mırıldıyorsun. Ama sen hamilesin. Sen kesin hamilesin. Neyse. Sağlık olsun kediler. Bravo. Sen de buradasın. Tamam. Tek kardeş kaldın. Ne yapalım? Senin cinsin vahşiydi kedi, oldu mu? Annen yok. İki kardeşin de yok. Sen de dişi uslu olduğuna göre sorun yok. Bu yavruları da şey yaptık mı? Doğuran, bunlar doğurduktan sonra erkeklerini de yavruyken çıkardık mı tamam kedi. O, oldu mu pis pis he? Sen de hamile olabilirsin. Bak bu kesin hamile zaten. Bunun da karnı oynuyor demiştim. Ama o vahşi erkek kedileri çıkardık. Olay bu. Bizim kanımız döküldü. Bizim. Anladın mı? Bizim kanımız döküldü. Kedilerin kanı dökülmedi. Oldu mu? Hem nüfus planlaması yapmış olduk. Hem kedilere iyice işkence çekmedik. Hem öldürmedik. Yani. Hem de her şeyin bir haddi hududu var. Değil mi kedi? Ha? Aynen. 50 kedi olsa ne olacak? Olmaz. Şimdi siz de olduktan sonra hamilelikten dönemi bittikten sonra ya bu iki tane vahşi kediyi bile çıkardıktan sonra anasını bir de diğer kediyi, üç tane erkek kediyi çıkardıktan sonra şiddetli bir şekilde dermişim. Gerisi kolay. Kediler bravo. Ha. Vahşi olan kediyi çıkaracaksın. Hele erkek kediyi illaki çıkaracaksın. Nüfus planlaması önemli. He. Bravo kediler. Aması caması yok. PKK'lıyı, HDP'liyi. Aynen. Olay bu. Bravo kedi.